Marbaş Menkul Değerler Yatırım Uzmanı Yasin Özdemir bizimle birlikte olacak. Yasin Bey, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ee, hemen sizi ağırlamadan önce Borsa İstanbul'u konuşuyorduk ve önemli tarihi rekorlar, seviyeler gördük. Yine şirketler açısından da önemli e, rakamlara şahit oluyoruz. Nasıl değerlendirirsiniz? Haftaya nasıl başladık? Beklentileriniz nelerdir?
Evet, e, aslına bakacak olursanız haftaya güzel başladık. Endeks dokuz bin dört yüz en yüksek seviyeyi gördü bugün ve e, tarihi bir e, rekora daha imza attık. Önümüzdeki günlerde yine olumlu gelişmelere piyasalar gebe, ancak bugünkü yükselişin birkaç tane e, sebebi vardı tabii. Bunlardan en önemlisi e, Bank of America'nın son altı ayda altı kere, beş kere e, bankalarımızla ilgili raporlar yazması ve bu raporlarda sürekli hedef fiyatını yukarı yönlü e, revize etmesi bugün bankaları e, yukarı taşıyan etkenlerden biri oldu tabii ki endeksle beraber. E, ve baktığımız zaman raporlarda özellikle e, özellikle Akbank için çok ciddi hedef fiyatlar verildi e, ve altmış altı liraya doğru bir e, revize edildi fiyat. Burada bizim için önemli olan tabii ki de e, yabancı kurumların bizle ilgili e, rapor yazması. Ancak e, biliyorsunuz yabancı e, kurumlar Türkiye'de e, risk gördüklerinde veya başka bir olumsuz e, haber gördüklerinde çok e, rapor yazma tarafında değil. Önümüzdeki süreçte biliyorsunuz e, bir e, hem faiz politikasında normalleşme hem enflasyondaki e, ana trendin değişmesi, aşağı yönlü değişecek olması bankaları bu raporları yazmaya itiyor. E, tabii ki de olumlu şeyler. Ben önümüzdeki günlerde yabancı kurumların yine havacılık endeksimizle ilgili, parakende şirketlerimizle ilgili, hatta diğer şirketlerimizle ilgili de e, raporlar yazmasını e, bekliyorum diyebilirim. Burada bizim için endeks için tabii ki dokuz bin dört yüz önemli bir rakamdı. Ancak benim e, kritik seviye olarak gördüğüm e, üç nokta yirmi dolar özellikle baktığımız zaman e, kuvvetli bir direnç. Oraya hemen geçemeyebiliriz. Oralardan bir kar realizasyonu gelebilir. T L bazında bir bant hedefi verecek olursak dokuz bin beş yüz dokuz bin sekiz yüz arası yatırımcılar için bir kar al bölgesi olabilir. Endeks önümüzdeki günlerde e, bu tarafa doğru bir hareketlenme yaşarsa e, buralarda bir kar realizasyonu yaşa-, yaşayabilir. Ancak e, dediğim gibi endeks dokuz bin dört yüzde tarihi rekor kırmasına rağmen e, birçok hisse senedinin biz hala ucuz olduğunu düşünüyoruz. Havacılık sektöründe işte raporlar geliyor önümüze, biz raporlar yazıyoruz. Hala üç şirketimizin de e, Türk Hava Yolları, T A V Havalimanları ve Pegasus'un ucuz olduğunu düşünüyoruz. Holdinglere bakıyoruz, yine ucuz. E, ki bugün e, Alarko Holding e, çok ciddi bir yükseliş yaşadı. yüzde on yatırımcı sunumu geldi biliyorsunuz.
E, iki bin yirmi üç yıl sonu bilançoda on üç on dört milyar T L bir karlılık bekleniyordu. Bugün sunumda açıklanan karlılıkta e, iki bin yirmi dört yıl sonunda e, yirmi iki milyar bir kar beklentisi vardı. E, bu gerçekten mevcut çarpanları daha da düşürecekti. Özellikle faaliyet alanlarına baktığımızda tarımın payının e, artması e, bekleniyor. Yatırımcı sunumunda bunu gördük. E, bu da tabii ki de önündeki beklentilerin çok ciddi bir şekilde e, fiyatlamasına sebep oldu. E, dediğim gibi ucuz, e, ucuz hisse e, Borsa İstanbul'da hala var. Rekor kırmamıza rağmen bugün hala var. E, o yüzden ben e, ucuz hisselerle yola devam edilmesi gerektiğini e, düşünüyorum ve önümüzdeki günlerde özellikle enerji hisseleri, enerji ekipmanları üreten işte GESAN, Europower, Astor gibi şirketlerin önümüzdeki günlerde yükselişe öncülük edebileceğini düşünüyorum.
Özellikle tabii siz aslında altını çizdiniz. Bankacılık sektörünün bu anlamda önemli e, katkıları oldu. Bazı sektörleri zaten performans açısından daha ön plana çıkmış görüyoruz. Beklentileriniz neler? Bundan sonraki süreçte hangi sektörler biraz daha Borsa İstanbul'un performansını artıracak gibi duruyor?
Ee, burada e, dediğim gibi ben birinci sıraya e, bir önceki yayınımızda da e, havacılık sektörünü koymuştum. Yine birinci sıraya havacılık sektörünü koyabilirim. İşte Ocak ayı yolcu trafik verileri açıklandı. Türk Hava Yolları geçen seneye göre yüzde iki buçuk arttırdı. Daha sonra Pegasus'unki açıklandı. Pegasus'ta iç hatlarda yüzde yirmi, dış hatlarda yüzde yirmi yedi büyüdü. O yüzden gelen trafik verileri gayet olumlu. Biz e, bu çarpanların hala uygun olduğunu düşünüyoruz e, havacılıkta. E, o yüzden birinci sıraya havacılık sektörünü koyabilirim. İkiye kesinlikle e, bankaları e, koyacağım. Hem TÜFEX kağıtlarından elde ettiği gelirler hem ücret ve komisyonlardaki artışlar yine bankacılığın karlılıklarını destekleyecektir. Ve en son açıklanan bilançolarda Garanti Bankası yüzde yirmi beklentilerin üstünde bir net kar açıkladı. yüzde on sekiz Akbank açıkladı ve geleceğe dönük değerlemeler, değerlemeleri paylaştıklarında da hepsi yüzde otuz sermaye karlılıklarını e, koruyacaklarını söylediler ki bugün Bankof'un raporunda da öz sermaye karlılığında bir artış bekleniyordu. O yüzden ben ikinci sıraya bankaları koyabilirim. Üçüncü sıraya kesinlikle gıda parakende yani zincir marketleri e, koyacağım. Bu sene özellikle e, enflasyondan dolayı evet e, çok ciddi bir ciro artışı yaşadılar ama bu hikaye iki bin yirmi dörtte de devam edecek. Hatta ben iki bin yirmi beşte de devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle Migros özelinde bakarsak henüz e, evet e, en yüksek, tüm zamanların en yükseğini görmüş durumda ancak ben hala ucuz olduğunu düşünüyorum. Seneyi yüz kırk beş milyar T L gibi bir ciro ile kapatmalarını bekliyoruz. Seneye de yani bu senede iki bin yirmi dörtte de yüzde yetmiş bir ciro artışı bekliyoruz ki bu da iki yüz kırk milyarlara tekamül ediyor. İşte kamu aydınlatma platformunda mağaza açılışlarının devam ettiğini görüyoruz. Yine ödemeler dengesini düzelttiğini, borçlarını bitirdiğini görüyoruz. O yüzden ben üçüncü sıraya kesinlikle gıda parakende şirketlerini koyuyorum.
Dördüncü sırada burada bence önemli olan kesinlikle e, enerji şirketleri. Biliyorsunuz son dönemde popülerdi bu enerji şirketleri. E, bunlarda bir hareketlenme e, bekliyorum diyebilirim. E, tekrar edeyim, evet, Borsa İstanbul'da e, dediğim gibi rekor kırıldı yine. E, tüm zamanların en yükseğini gördük ancak hala ucuz kalmış hisse senetleri var ve geri çekilmelerde hala e, güzel bir portföy e, eğer kurulursa hem mevduatı hem de enflasyonun çok üstünde bir e, getiri olacağını yılın geri kalanı için zaten Borsa İstanbul'da e, olumlu olduğumu söyleyebilirim. Ve enflasyonun özellikle ana trendinin kırılmasıyla beraber bunu Mayıs'tan sonra bekliyoruz. Aşağı yönlü e, ana trend e, başladığında ben Borsa İstanbul'da yine yukarı yönlü hareketlerin e, biraz daha hızlanacağını, ikinci yarının ilk yarıdan daha iyi geçeceğini söyleyebilirim.